Porsche, e, Bitcoin'in fiyatını düşüreceğiz. Aman arttıracağız. O zaman geliyorum. Şöyle klavye, laptop. Geliyorum buraya. Gidiyorum. Şup şup. Dur lan, şunu alayım. Şimdi buraya Bitcoin yazıyorum. Lan. Buraya. Hayır. Heh. Buraya. Bitcoin yazıyor. Burada geliyorum buraya. Hızlıca ben bunun bir kodu yerine girip geliyorum. Arkadaşlar girdi ya. Buraya şurada para birimi yazıyor, görüyorsunuz mu? Para yazıyor şurada. Ne kadar oldu? Efendim span yazıyor. Span, span. Şimdi geliyorum buraya. Şunu sile bir bastım. Buradan bakın yüz yüz nokta yüz nokta yaptım. Oldu. <laughs> Bakın buradan çıktığımda yine kalıyor. Aa, ve böyle. Ay, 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 ay. Ee, şimdi Porsche'nin fiyatını şurayı da e, arttıralım. Şurayı artı yapalım. Burayı böyle seçtim. Kod yerine girip geliyorum. Çok uzun süre çünkü. Arkadaşlar sonunda girebildim.
Bu. Ben şunu yapacaktım. Bu ne oluyor? O piyasa özetiymiş. Bunu şaş. Tele bana şak şak. Artsana, artsana. Tam bunu arttıramadım. Şimdi Porsche'nin fiyatını arttıralım. Bakın. Yeni sekmeye geldi geçip şimdi buraya Porsche yazalım. Porsche fiyat listesi. Ay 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 ay. Şimdi ne kadarmış? Fiyat listesi. Girsene oğlum. Göstermedi. Ah, buldum. on dört milyon doların üzerinde bir fiyata satıldı. Ben bunu bir T L bir T L üzerinde satacağım. Şimdi ben bir, bir saat uğraşıp geliyorum. Bay bay. Bir saat uğraştım, sonucunda girdim. Lan ne oluyor? Hoppa. Direkt bunu kopyaladım. Sil dedim. bir T L'nin Üzerinde üzerinde Ne yaptım lan? <laughs> Bak. Bitcoin ne kadar? Porsche ne kadar? Şunu bir getireyim. Porsche ne kadar? bir T L'nin üzerinde. Oha. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bye.